Hadi bugün hep birlikte Cuttherope oynayarak Cuttherope şekeri örmeye devam edelim, başlayalım. Şeker öreceğim için krem ve kırmızı renklerimi elime alıyorum. Krem renginden ilk olarak sihirli halka ve altı sık iğne yaparak başlıyorum. Tabii karşıma da filmimi almayı unutmuyorum. Daha sonra kırmızıyı örmeye başlıyorum. Bir kırmızı bir krem şeklinde gidiyorum. Burada kırmızı ipimi de araya gizlediğimi göstermeye çalıştım. Bir kırmızı bir kremdeyken birbirlerinin iplerini gizliyorum. İki tane ördükten sonra bunları dikmek için birbirine sabitleyip iğne ile belirliyorum hizasını. Daha sonra belirlediğim hizadan 5 tane olacak kısmı dikiyorum ve bir kısmı boş bırakıyorum. O boş bıraktığım yerden daha sonrasında elyaf dolduracağım. Siz isterseniz elyaf doldurmayabilirsiniz. Ben dolgun görünsün istedim. Daha sonra elyaf doldurduğum kısmı da dikiyorum ve işte şekerim hazır. Detaylı tarifi açıklamalar kısmındaki linkten bulabilirsiniz.